Merhaba, ismim Mustafa Durhan. elli yaşındayım. Pandemi öncesi Antalya'da ikametgah ediyordum. Pandemiden dolayı bir takım sorunlardan da buraya Giresun'a memlekete annemin yanına geldim. E, hayatımı burada devam ettiriyorum. Rahatsızlıklarım, sıkıntılarım yavaş yavaş burada başladı. E, daha öncesinden de ufaktan vardı ama asıl sorunlar burada başlamıştı. Şimdi şikayetlerim karında şişlik olarak hafiften başladı. Burada e, devlet hastanesine gittim. Orada göğüs cerrahisine, işte şurada kemiklerde ağrılar falan vardı. Onlar bulamadı. Film çekip e, genelde işte zatürre var, şöyle böyle diye tedavi edip kimse bir sonuca varamadı. Yani aşağı yukarı yani şöyle diyebilirim, dört beş yıldır şikayetlerim devam ediyordu ama son bir yıl içerisinde çok fazla artmaya başladı. E, mide şişliği özellikle çok ön plandaydı ve sırt kısımlara ağrılar vuruyordu. Dediğim gibi devlet hastanesine dahiliye gittim. Göğüs cerrahisi, ultrason çektiler, tomografi çektiler. O kadar işlem yapmalarına rağmen kimse bir sonuç bulamadı. En son işte burada ablam e, şeyde, Ada Hastanesi'nde çalışıyor. Korhan Hoca'nın da gerçekten çok iyi bir cerrah operatör olduğunu duymuş. Ya biliyordu zaten, aşağı yukarı üç dört yıldır falan burada çalışıyor. Oraya gözükmem gerektiğini söyledi. Oraya Korhan Bey'in yanına geldik. İşte e, çekilen şeyde ultrason ve ilaçlı tomografi sonucunda büyük bir kitle olduğu söylendi. İşte Korhan hocamdan önce açıkçası devletteki şeyde üniversite hastanesine gidip Giresun'da aldırabilir miyim diye düşündüm önce bir. Giresun Hastanesi'ne gittim. Orada bir iki doktorla görüştük. Şey yapınca tahlil sonuçlarına bakıp da kitlenin işte otuz beş santime yirmi santim gibi büyük bir devasa bir kitle olduğunu söyleyince dedi ben alamam dedi. Böyle şey yaptı, ekibim yoktu, kesinlikle alamayız dedi. Hocam dedim ya en azından bir profesöre, büyük bir kişiye gönderin. Gitme yani, yani git birine şey yap dedi. Daha sonra tekrar Korhan Bey'in yanına geldim. Korhan Bey dedi ki yani bunu benden başka kimse alamaz dedi. Pazartesi günü yatışımı verdi. Salı günü ameliyata hazırladı. İşte ameliyata, ameliyathaneye girdik. Hatırladığım kısım orada ekibi de çok iyi. İlgilendiler, ettiler, ekip hazırladılar ameliyata. Ondan sonra işte aynı gün üç gibi ameliyata girdim. Ameliyattan, narkozdan uyandığımda saat beş buçuk civarıydı. iki buçuk saat bir ameliyatta kaldım. Sonra işte yukarı dinlenmeye aldılar.
Ondan sonra işte kitleyi falan çıkarttıkları kitleyi gösterdiler. Yani ben bile gözlerime inanamadım. dokuz kilo ve onun haricinde e, uzun bir metreye yakın devasa parçalar. Korhan hocamızın ve ekibinin müthiş bir başarısı, bu kadar üstün seviye gerçekten e, Türkiye'de sayılır diyebilirim ben. E, yani üstün başarısını hem tebrik ediyorum. Defalarca teşekkür ediyorum. Böyle bir doktor kesinlikle ne gördüm ne duydum zaten. Bir de işte hemen şey aldı. Organlarıma da hiçbir zarar, işte tabii o kadar kitle, devasa bir kitle iç bölgelerde olduğu için iç organlara ister istemez zarar verme ihtimali yüksek. Ama sağ olsun hocamız o kadar temiz, o kadar itinayla, ekibiyle beraber kendisi o kadar iyi bir şekilde ve başarılı bir ameliyat gerçekleştirdi ki yani e, hiçbir organlarıma zarar vermeden ameliyattan çıktım. Ve bugün günlerden cuma, çok enteresan, gerçekten bir mucize gibi, ben bile inanmıyorum. Üç gün oldu yani, çarşamba, perşembe, cuma.
Devam edeyim.
Yani bir gün sonra yürümeye başladı. İlk gün tabii inanın bütün sinirlerim alınmış gibiydi. Ayakta duracak halim dahi yoktu. Zar zor işte yürüdüm, kanamalarım oldu falan. İkinci gün sondayı çıkardı. Bugün de işte diğer kanama şeylerini falan çıkardı ve şu anda yavaş yavaş olsa da yürüyorum, ayaktayım. Ve bu kadar büyük bir ameliyat sonrasında yarın taburcu edecek. Şu anda kendi ihtiyaçlarımı göre, görebiliyorum. Ve Allah'a defalarca şükürler olsun yemeğimi yiyebiliyorum. Normal ikinci gün yemek yemeye başlattı. Yemeğimi yiyebiliyorum yani, düşünün. Yani e,
Mustafa Bey, e, peki bu ameliyat öncesi süreç ve sonrasındaki e, süreçten biraz bahsedelim istedim.
hı hı.
Ada Hastanesi'nin genel olarak hizmetlerinden e, ne derece memnun kaldınız? E, kaldığınız oda, sizinle ilgilenen hemşireler veya diğer tüm evrak işleriniz de bunun içine dahil olmakla birlikte biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, Ada Hastanesi'nde genel olarak ben e, çok memnunum. Benden önce zaten e, aşağı yukarı sekiz aydır annem bu hastanede tedavi görüyor. Yine nefes darlığıyla beraber başlamıştı. Yine aynı değişik hastanelere falan gitti.
Aynı şekilde.
Ondan sonra nefes darlığı burada Vakkas hocamız vardı, kalp cerrahi. O ilgilendi, anjiyo yaptı. Annemi hayata döndürdü. İki defa kalbi durdu. Annemle tekrar ilgilendiler ve hemşireler, personeli, bütün herkes çok ilgililer.
Ahmet Ali Hocam.
Yani şey olarak çok iyi. Ben şunu söyleyebilirim. Antalya'da on sekiz sene Antalya'da ikametgah ettim. İsim vermek istemiyorum. Çok Türkiye'nin en büyük hastanelerden e, bir iki tanesi var. Orada gittim yine mide rahatsızlığı için endoskopi falan yaptırıp tedaviler görmüştüm o dönemlerde. İnanın sıfır yani. Ne hizmet var ne ilgilenme var. Sırf yani e, artık hastane değil de ticarethaneye döndürmüşler. Ama Ada Hastanesi olarak gerçekten sağlık sektörü olarak hizmet veriyor.
Gelecek.
Personel olsun, sağlıkçısı olsun, herkes güler yüzlü, herkes ilgili, evrak kayıttaki olsun. Bütün herkesten ben çok memnunum. Ee, Allah defalarca kez razı olsun. Ee, hastane olarak, doktor kadrosu olarak kesinlikle e, Türkiye'de söyleyebilirim, on numara diyebilirim yani. Çünkü sadece burasını görüp yaşamış biri olarak da değil, Antalya'da dediğim gibi on sekiz sene Antalya'da kaldım, bir sene İzmir'de kaldım. Oradaki üniversiteler, profesörler, yani rahatsızlığından dolayı gitmiş olduğum doktorlar ve yaşanan tecrübeler dahilinde e, gerçekten insan sağlığına önem veren doktor kadrosu ve başarılı, e, kendini geliştirmiş ve kendini geliştirirken de kişiliğinden ödün vermeyerek insanlara hizmet etmeyi seven ve hastasıyla gerçekten bir eşi, akrabası, dostu gibi ilgilenen çok e, süper insanlar doktorlarımız. Sağlık personeli de dediğim gibi hastane olarak aynı şekilde çok iyi bir hizmet veriyor. Çok memnunum. Hiçbir şikayetim yok açıkçası.
Tekrar geçmiş olsun dileyelim sizlere Mustafa Bey.
Çok iyiler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, eklemek istediğiniz son birkaç kelime varsa onları da ekleyelim. Ardından programımızı sonlandıracağız.
Eklemek istediğim, dediğim gibi iyi ki Korhan Hoca'yı bulmuşum. Yani sıkıldım, Korhan Hoca'da yapamasaydı dediğim gibi üniversitede gittim, profesörler yani bunlar. Yapamayan ameliyatı Korhan Hoca'da olmasa belki de yolda yolda izde ölecektim. Çünkü karnım on kilo, düşünebiliyor musunuz? Şöyle düşünün. iki tane beşer kiloluk damacana su karnımda taşıyordum ve artık şu seviyeye gelmişti. Nefes alamıyordum yani. Yani Korhan Hoca'nın dahi yapmasaydı başka yere gidecek olsam belki yolda ölecektim. Bana tekrar ikinci bir hayatı bahşetti. Tekrar yeni bir yaşam, yeni bir umut. Ee, çok şey borçluyum Korhan Hoca'ya. Tekrar tekrar çok çok teşekkür ederim.